Muhterem kardeşlerim, Muhyiddin Arabi'nin yüzyıllar önce söylediği bir söz var ki hala gündemini koruyor, hala tazeliğini koruyor, renk ve şekil değiştirerek koruyor. Muhyiddin Arabi bir sohbetinde diyor ki, Diniküm di, dinarüküm, dinüküm dinarüküm. Sizin dininiz paradır. Muhyiddin Arabi bu sözü söylerken insanların gönüllerindeki ve akıllarında taşıdıkları varlığı ortaya koymuşlardır. Kardeşlerim, bu sözünden dolayı Muhyiddin Arabi yargılanıyor. Onu anlatmayacağım. Muhyiddin Arabi'nin bu sözünün nasıl güncellendiğini, nasıl şekil değiştirerek insani gönüllerde taşındığını anlatmaya çalışacağım. Kardeşlerim, Allah'ı unutturup seni kendisine meylettiren zahiri ve ruhani bütün varlıklar ilahtır, puttur. Bir insan aklında, duygularında ve kalbinde Allah'ı taşıması, Allah'ı hatırlaması gerekirken seni Allah'tan uzaklaştıran zahiri ve ruhani varlıklar senin için puttur. Nasıl puttur? Senin aklını, kalbini ve duygularını yoran, kendisine meylettiren puttur. Kişinin arabasını aklına alması puttur. Nasıl? Bir insanın evinin önünde bir arabası olur, yüzlerce arabası da olabilir. Ancak o arabayı bir insan eşya olarak kabul eder. Dünyada ihtiyaç olan, zaruri ihtiyaç olan deve gibi, at gibi, merkep gibi bizim ihtiyaçlarımızı temin eden bir aracı, bir vasıta olarak kabul etmeliyiz kardeşlerim. Eğer arabamızı aklımızda taşıyorsak, bütün duygularımızı arabamıza meylettirmişsek, gittiğimiz yerde hep arabamız aklım, aklımızda. Allah Azze ve Celle olması gerekirken arabamız aklımızda ise, acaba arabama bir zarar verildi mi? Çizildi mi? Arabam şimdi ne yapıyordur? Birisi mi yanından geçti? Yani öylesine aklına ve kalbine arabasını yerleştirmiştir ki, kendi varlığını dahi unutacak kadar, eşini, ailesini, çocuklarını unutacak kadar aklına arabasını yerleştirmişse bir insan, o insan için o araba artık ilahtır, puttur. Çünkü Allah'tan onu ba'id etmeye başlamıştır.
Kişinin altını, gümüşü, altınını, gümüşünü, parasını, e, parasını hatırlaması, aklına ve kalbine yerleştirmesi puttur. Bu ne demektir? Bir insanın serveti olmalıdır, mümin zengin olmalıdır. Ancak bir insan ne kadar parası, pulu varsa hesabı ve miadı önemli değil. Bütün umutlarını ona bağlamışsa, bütün duygularını ona bağlamışsa ve parası, altını, gümüşü onun hayatiyetinin bir parçası değil, tamamı haline gelmişse ve Allah'tan ba'id ediyorsa, Allah'ı unutturuyorsa, kardeşlerim para nasıl Allah'ı unutturur? Param varken bana bir şey olmaz. Param beni her şeyden kurtarır diye Allah'ı unutturuyorsa o kişinin e, parası, altını, gümüşü o insan için nedir kardeşlerim? Puttur. Tıpkı Karun aleyhillanenin malı kendisine put olduğu gibi. <clears throat> Biliyorsunuz ki Karun Musa peygamberin yakın akrabasıydı. Zekat farz kılınınca Karun'un hesabı öylesine kafasını alabora etti ki Karun vermiş olduğu zekattan yüzlerce insanın zengin olacağını idrak ederek Musa Kelimullah'a baş kaldırdı. Çünkü aklında ve kalbinde parasını putlaştırdı. Kişinin evladı, eşi kendisi için put olabilir. Eğer bir insan Allah'a güvenmeyi bırakıp evlatlarına ve eşine güveniyorsa, Allah Azze ve Celle'yi hatır derhatır etmeyi unutup, onu aklıyla, ruhuyla ve kalbiyle bütünleştirmeyi unutup, evladına güven duyarak, eşine güven duyarak, onların gölgesi bana yeter dercesine onları bedeni ile bütünleştirmişse, evladı ve eşi onun için puttur. Zaten ayet-i cellede ne buyuruyor? Emvalüküm ve evladüküm fitne. Sizi Allah'tan alıkoyan mallarınız ve evlatlarınız sizin için fitnedir, puttur. Bakınız, Muhyiddin Arabi'nin ortaya koyduğu söz hala güncelliğini korumaktadır.
Ebu Leheb ne diyordu? Ebu Leheb diyordu ki, eğer ahiret yurdu var ise, cennet ve cehennem var ise benim on evladım var. Şu anda garip olan Müslümanların elinden cenneti alır, bana verirler. Bakınız, Allah zaten aklında olmayan kişi evlatlarını kendisi için muavenet kabul etmiş. Yardım ve destekçi kabul etmiş, evlatlarını putlaştırmış. Kardeşlerim, altınları, gümüşleri, bağı, bahçesi insan için puttur, Allah'tan ba'id ediyorsa. Altınına güvenir, benim tarlalarım, bağım, bahçem var. Dolayısıyla sıkıntıya düşersem bir bahçemi satarım, yine sıkıntıya düşmem. Kendini Allah'tan ba'id edercesine altınına, gümüşüne, bağına, bahçesine umut bağlayan kişi için bu zahiri maddeler, zahiri varlıklar puttur kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, ne yazık ki son zamanlarda, son zamanlarda sosyal medya aracılığı ile putlaştırılmış insanlar ortaya çıkıverdi. Bu sosyal medyada öylesine yaygınlaştı ki senin artık İslam'ın şartını anlatmanın da bir manası kalmadı. Dolayısıyla bu konuları güncelleştireceğiz ki duyan insan umarız ki akleder. Son zamanda eskiden olsa bile bir boyutu kısaydı, görülmez ve bilinmez idi. Şu anda sosyal medya ile öylesine deşifre edildi ki nedir? Son zamanlarda sosyal medya aracılığı ile putlaştırılmış insanlar ortaya çıkıverdi. Mürşide rabıta denilerek bu insanları başka insanlar akıllarında, kalplerinde, ruhlarında, bedenlerinde taşımaya başladılar. Allah'ı bir yana bıraktılar. O insanlarla hercümerç olmaya başladılar. Evlerindeki sohbetleri Allah olmak yerine o insanlar. Yardım ve muavenet dileyecekleri kişi, varlık Allah olmak yerine o insanlar. O insanlar başka insanların e, kalplerine öyle nüfuz etti ki Bedenleriyle öyle bütünleşti ki, akıllarında öyle bir varlık gösterdi ki, o e, rabıta adı altında o insanları kendilerine, kendilerini o insanlara meylettiren insanlar artık onlar onları putlaştırdılar. Onlar o insanlar için put haline geldi. Nasıl ki yukarıda anlattık, kişinin serveti putlaştırılabilirse, nasıl evlatları putlaştırılabilirse, nasıl altını, gümüşü, eşi, bağı, bahçesi putlaştırılabilirse, nasıl bir arabası da insan için putlaştırılabilirse, bir adım daha ileri gittiler. Kendilerini mürşit olarak tanımlayan kişileri onlara bağlı olan insanlar öylesine putlaştırdılar ki, medet ey Allah'ım, imdat ey Allah'ım demek yerine medet ey pirim, ey mürşidim demeye başladılar. Allah'tan yardım ve muavenet dilemek yerine o rabıta ehli güruhu kendileriyle Allah arasında bir vesile, bir vasıta edindiler. Onlardan istemekle Allah'a rücu olacağını idrak ederek o insanları putlaştırıp gönüllerinde, kalplerinde, duygularında, hatta bedenlerinde taşımaya başladılar. Bu diğer hususiyetlerden daha tehlikeli, daha bir şirki içerikli kavramdır. Kardeşlerim, Allah kendini tanımlıyorken bir Müslüman Allah Azze ve Celle'yi yok sayarak başka insanlardan medet, imdat, yardım ve muavenet dileyemez. Ben sağlığımı falancı adama borçluyum diyen insanda şirki hafi vardır. Bunu yeter ki bilinçli desin. Ben doktora sağlığımı borçluyum bilinçli olarak diyen insanda şirki hafi vardır. Ben saf insanlar için bir şey demiyorum. Kardeşlerim, bir mümin eğer kendisini rabıta ehli güruh olarak tanımladığımız o sahte mürşitlerden kurtaramazsa, kaçındıramazsa, koruyamazsa Muhyiddin Arabi'nin söylediği dinüküm mürşidüküm, dinüküm dinarüküm diyordu ya. Biz de diyoruz ki diniküm mürşidüküm. Sizin dininiz, Allah'ınız sizin mürşitlerinizdir. El Fatiha.